şefim ben biraz kararsız kaldım. O zaman ben hem krem hem marlenka söyleyeyim. İkisinin de tadına bakarım. <laughs> e, ya da tatlı işini sonraya bırakalım. Güzel haberleri alalım da önce. Niye aramadılar? <laughs> Kötü mü geçiyor acaba? Ha, ne oldu ya? Yok ya zannetmiyorum. Bence onlar barışmışlardır. Hasret gideriyorlardır. Bence de. Ay Hadi inşallah. Cansu. Bakıyorum da çok isteklisin bu ilişkiye. Ya Levent ben Ezgi'nin mutluluğuna istekliyim. Eğer ikisi birlikte olurlarsa bence çok mutlu olacaklar. Eminim. Ah Özgür. Özgür, ne oldu? Nasıl geçti? Yani diyalog kurmaya çalıştık da pek verimli olmadı yani. Ezgi pek tatmin etmedi. Nasıl ya? Neden ki? Ya o bir şey dedi, ben bir şey dedim. Çok şey konuştuk gibi oldu ama aslında hiçbir şeyle konuşamadık. Sonuca varamadık yani. yani. benim anladığım... buraya kadarmış. Ee, ben biraz içeri geçeyim, orada biraz oturayım. Ay inanmıyorum ya. Yani ben hiç böyle olmasını beklemiyordum. Ne oldu acaba? Niye anlaşamadılar ki? Muhtemelen birbirlerine gurur yapmışlardır. Ben şunu bir konuşturayım. Tamam, bir şey olursa bize haber. Hadi kalkalım, kalkalım biz de. Hadi yeter bu kadar. Ben Cranberry'le söyleseydim aslında ama. Levent, hadi. Neyse. Be Eskiden de böyleydi. Ne zaman bir şey üzülsen hemen kıyıya köşeye kaçardın. Onun için neyin var diye sormayacağım kız. Anlat bana kız. Anlat ki rahatlıyız. Biraz da ben rahatlayayım. Günal abin aşktan anlar bunu biliyorsun değil mi? Onun için bana anlat kızım hadi. sen anlıyorsun da ben galiba hiç anlamıyorum inan abi. Hiç. Nerede canımı en çok yakacak? Kalbimi kıracak, beni üzecek adam var. Gidip onu buluyorum. O da yıkıp döküp gidiyor. Sonra ben hayal kırıklığımla acımla oturuyorum. Öyle bakıyorum. Ben çok yoruldum artık. İşte aşk böyledir kız. ...acısı insanın ciğerini yakan. Ama bir de mutlu oldun mu... ...bambaşka bir insan olursun. Kaç gün o mutluluk gün abi? Üç gün. Ben artık bıktım. Üç gün mutluluğun arkasından, ağlamaktan... ...hayal kırıklığından, acısından bıktım. Belki kabul etmem gerekiyor. Belki ben beceremiyorumdur. Belki ben bilmiyorumdur. Biliyorum. Çok kırgınsın ne yaşadığını en iyi sen bilirsin kız. Ama bunun en iyi ilacı zaman. Zaman. Zaman acıyı hafifletir Ünal abi. Ama ben aynı benim. Acı hafifler. Ben giderim. Yine canımı yakacak, üzecek, kalbimi kıracak birini bulup... ...o acıyı tekrar yaşarım. Benim kendimi değiştirmem lazım. Benim kendime bakmam lazım. De ...çok şey bekliyor Belki de onları azaltmam lazım. Evlenmek istiyorum. Belki de bu... ...evlilik takıntım, çocuk takıntım... ...beni yanlışa sürüklüyor. Belki de ben bunların hiçbirini istemiyorum. Hiçbiri bana ait değil. Belki de bu yüzden hata yapıyorum. Bu beni aceleci yapıyor. Öyle deme kızım. İstediğin zaman evlenirsin. İstediğin zaman aile oluruz. Nurdan abi... Belki ben evlenmek zorunda değilimdir. Belki de bu benim fikrim değildir. Gerçekten çok kırgınsın kızım. Onun için böyle diyorsun. Sana söyleyeceğim tek şey var. Değmeyecek insanlar yüzünden sakın bu düşüncenden vazgeçme. Tamam mı? Bu senin hayalin. Ya benim hayalim değilse? Ya ben gerçekten hayalimin ne olduğunu bile bilmiyorsam? Benim gerçekten kendi hayalimi bulmam gerekiyor. Belki ben içeride gerçekten ne istiyorumu bulmam gerekiyor. Kız, bizim için önemli olan senin mutluluğun. Evlen sen de evlenmesen. Bunun bu bulacağına eminim. Ama bunun için zaman gerekiyor. Bence her şeyi biraz zamana yay. Ve ondan sonra gene konuşalım. İyi ki sen varsın. Sen. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.